Ben şunu söyleyeyim. AK Parti hükümeti 20 yıldır ülkeye çok güzel şeyler yaptı. Ama birileri bu güzel şeylerin önünü engellemek için elinden geleni yapıyor ve biz şu an 2023'e doğru gidiyoruz. Bu bir yıllık zaman içerisinde muhalefetin içerisinde dış ülkelerin bağlantısı olan dernekler, kurumlar, kuruluşlar hepsi şu an hükümete engellemek için elinden gelen bütün kozlarını kullanıyor. Adam elinde bir gıda sektörü varsa gıdayı iki katına çıkarıyor. Adam elinde bir alım salım sektörü varsa iki katına çıkarıyor. Benzinci bile kafasına göre takılıyor. Yani amaç ne burada? Türkiye'yi yıpratmak. Tamam, Türkiye'yi yıprattığınız takdirde ne yapacaksınız? Türkiye'yi alacaksınız, Amerika'ya teslim edeceksiniz. Amerika'ya teslim etmemiz durumunda ne olacak? Dolar düşeceğini bekliyoruz. Tamam, biz doları düştüğünüzü düşünelim. Akdeniz'deki, Karadeniz'deki petrolümüzü kime teslim edeceksiniz? Tutup Amerika'ya teslim edeceksiniz. Halbuki biz şu anda dünya savaşı niçin dönüyor? Enerjiden dolayı, petrolden dolayı oluyor. Değil mi? Bu kadar şimdi tantanalar dönerken işte sen kalkıyorsun, bizim 6 tane 7 tane gemi biz oluşturduk. Dünyada belki birçok ülkede bu gemiler bile yok. Şimdi arama, tarama yapıyoruz. Akdeniz'de bir sürü gaz buluyoruz, petrol buluyoruz.
En son biliyorsunuz Abdülhamit Han gemisi sondaj için dün
Kesinlikle. Mesela şu an yanılmıyorsam 6 tane oldu. Fatih var, Kanuni var. Ondan sonra Yavuz var, Barbaros var, Oruç var, Alparslan var, Abdülhamit var. Bu kadar gemilerle petrol çıkartılacak. Bu petrollerin çıkartılıp soframıza gelmesini düşündüğümüz zaman o zaman Türkiye gerçekten dünyada belki de petrol zenginlerinden biri olacak. Şu an hocam şimdi şunu söyleyeyim. Yani bir 100 yıllık bir zaman dilimi içerisinde bundan önceki hükümetlere düşünün, Atatürk'ten bu zamana kadar bu ülkenin başına bir sürü siyasi lider gelmiştir. Süleyman Demirel gelmiştir, Ecevit gelmiştir, işte Mesut Yılmaz gelmiştir, Tansu Çiller gelmiştir. Bu ülkede kaç kişi demiştir ki ya etrafımızda bu kadar Irak'ta, Suriye'de bu kadar PKK var. Biz silah savunması yapalım veya bir atıyorum bir Aselsan gibi bir kuruluş kuralım, kendi silahımızı kendimiz üretelim demişler mi? Hayır. Ta ki bu adam geldi, SİHA fabrikaları kuruyor, İHA fabrikası kuruyor, savaş gemileri yapıyor. Bunun üzerine adamdan bu kadar nefret ediyor. Dün değil evvelsi gün Çin bile büyük bir ülke bizden SİHA talep ediyor.
teklif etti. Evet.
Rusya bizden SİHA talep ediyor. Ama muhalefetin lideri Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ben iktidara gelirsem ilk önce yapacağım şey SİHA fabrikalarını kapatmak olacak. Adam demiyor ha, ekonomiyi çözeceğim, gıdayı halledeceğim, ülkeye huzur getireceğim demiyor. Adam tek derdi şu, SİHA fabrikalarını ve İHA fabrikalarını bütün savunmayı kapatacağım. Bu ne demek? Ha, sen bu ülkeyi PKK'ya teslim edeceksin demek. Senin derdin bu. Senin herhangi böyle ülkeyi düşündüğün bir şeyin söz konusu değil. Sen farklı hesapların, kitapların var. Yarın o senin kimlere şey yaptığın, bağlantı kurduğun gruplar seni iktidara getirdikleri zaman belki önüne birkaç tane dolar atacaklar ama bu ülkeyi nasıl ki 100 yıl kendilerine bağladılar ama artık bağlayamıyorlar. Bağlamak için de gayret sarf ediyorlar. Bize diz çöktürmeye çalışıyorlar. Reisin arkasındayım. Reis diz çökmüyor, çökmeyecektir de inşallah. Benim sokaktaki çocuğa soruyorsun. Diyor ki hocam diyor yani bu kadar saldırı olmasının sebebi ne yani?
Yani şimdi Tayyip Erdoğan iktidarda olmasaydı, başka bir lider olsaydı olaylar çok farklı olacaktı. Şimdi biz Suriye'de, Irak'ta birçok yerde hakkımızı almaya çalışıyoruz. Yani hakkımızı almaya çalışırken de bu kadar bize problem çıkarıyorlar. Çıkarmaları da normal. Çünkü sonuçta son şey sancılarıdır bunlar. Doğum sancıları demiş.